Bugün Minecraft videosu çekeceğiz. Nasıl indiriliyor? Onu çekeceğiz arkadaşlar. Girelim Google Play'e. Hadi. Yani girdik şimdi arkadaşlar. Buraya zaten Minecraft APK yazın. APK yani. Bak beta final yazıyor. Arkadaşlar göstereyim. Çıksana ya. Arkadaşlar bak. Arkadaşlar bir de şuraya da koyalım. Arkadaşlar bu arada tipim de güzel. Şuraya koyalım arkadaşlar. Görün şöyle arkadaşlar. Minecraft APK arkadaşlar. Ay yapamadım arkadaşlar. Şöyle Minecraft APK arkadaşlar. APK. Ona tıklayın. Sonra en üstte çıkmayabilir ama beta final yazıyor yani. Burada da yazıyor hatta. Hatta arkadaşlar burada da yazıyor. Burada Pocket elde falan yazıyor işte arkadaşlar. Ben final indirdim. Arkadaşlar. Evet. Şurada arkadaşlar Minecraft şey yazıyor. Bir de Android oyunculuk. O şu öyle de yazabilirsiniz. Şimdi böyle yapıyoruz arkadaşlar. Burada zaten beta final yazıyor. İstediğinizi indirin. Ben final indirdim. Final daha iyi çünkü. İndiriyorsunuz böyle arkadaşlar.
Aa, gene mi çıkıyor?
İndiriyorsunuz, böyle şey çıkıyor. Ama bir yere basmayın. APK indir diyorsunuz. Sonra APK indir. Şuraya da basıyorsunuz.
Şey açsana ya.
Gofu oluyor. Gofu.
Bir de şey aç oğlum. Esra'ya aç.
Gofu. Şey şöyle bir şey yazıyor. Digital 2 yazıyor. Buraya tıklayın arkadaşlar. Şöyle bir şey çıkıyor oraya tıkladıktan sonra. Göstereyim.
İstanbul ve Çanakkale'den gelen yardımlar gemiden alınarak
Minecraft yani yazıyor arkadaşlar. Full final yani. Arkadaşlar şimdi buradan da şu kısma tıklıyorsunuz. Göstereyim. O kısma tıkladıktan sonra böyle bir şey yapıyor. Bir kere basıp tutun. Bırakın. Olacak şimdi arkadaşlar.
Ben şu ıspanakla ıspanağı yapayım.
Bazen olmuyor ama buna bir şey demeyin zaten. Bu normal şey arkadaşlar. Yalan ediyor. Buradan şimdi ben indirdim arkadaşlar. Bu çıkıyor arkadaşlar. Buradan şey çıkıyor böyle arkadaşlar. Görünmüyor ama yani. Buradan böyle şey çıkıyor.
Detayları Uluslararası Bağımsız Demokratlar Birliği Genel Başkanı Köksal Bey'den dinleyeceğim.
Çıkacak arkadaşlar.
Efendim, öncelikle trene dair detayları ben sizden almak istiyorum.
Burada arkadaşlar gördünüz mü Minecraft gerçek değil.
Bir Hamburg'da tren hareket etti. Şimdi bende 18 vagon var ancak detaylarını
Gerçek değil diyorlar ama gerçek arkadaşlar.
Tren Hamburg'da Uluslararası Demokratlar Birliği'nin öncülüğünde
Minecraft final. Öyle arkadaşlar.
sivil toplum kuruluşunun da destekleriyle aynı zamanda buradaki konsolosumuzun da Nevin Hanım'ın da
Hem böyle bir şey oluyor arkadaşlar. Heh. Olacak.
işin içerisinde olmasıyla hazırlanmış bir tren. Gördüğünüz gibi 18 vagondan oluşuyor. 400 ton yardım malzemesi taşımakta. Yaklaşık 50 tırın getirebileceği yardım malzemesi getirmekte trenimiz. İçerisinde jeneratörlerden ısıtıcı, gazlı ısıtıcı, çadırlar, battaniyeler, işlikler, tren malzemeleri,
İndirilecek arkadaşlar. Biraz uzun sürebilir ama öyle şu resim gözükmezse de bekleyin arkadaşlar.
oluşmakta.
Oluyor zaten arkadaşlar. Bende de olduğuna göre yani.
Bu
Olur yani arkadaşlar.
Niklas kardeşimiz kendisi de burada bu treni bize tahsis etti. İkinci bir treni de tahsis etti. Şu anda o ikinci tren de yüklenmekte. İnşallah en kısa zamanda o da yola çıkacak. Şunu belirtmek istiyorum. Oradaki vatandaşlarımızın, Türk vatandaşlarının, Alman vatandaşlarının veya diğer ülke vatandaşlarının da katkılarıyla hazırlanmış ama ağırlıklı olarak bizim vatandaşlarımızın bağışlarıyla yola çıkmış, buraya gelmiş bulunmakta bu tren.
Arkadaşlar böyle. Tamam.
Trenden hariç 400'ün üzerinde de tırımız geldi.
Buna zercifer falan gerektirmiyor yani arkadaşlar.
Tır araçlarıyla ve minibüslerle gelen malzemeler, uçaklarla 12 tane de kargo uçağı
Öyle gerektiriyor, zip falan dosya falan oluyor. Açılmıyor. Ama bunda normal arkadaşlar.
getirmiş bulunuyoruz. Onlar da devam ediyor.
Buradan zaten bende var arkadaşlar.
Yardımlarımız inşallah aynı yardımlarımız devam edecek.
Tren ne zaman yola çıktı?
Dur arkadaşlar bir şey daha göstereyim.
Tren 3 gün önce yola çıktı. Bugün buraya geldi.
Bir şey daha göstereceğim.
İnşallah buradan da hemen az sonra Kayseri'ye gitmek üzere hareket edecek.
Burayı da yapacağız arkadaşlar.
Kayseri'de AFAD'a teslim edilecek malzemelerimiz.
Çok teşekkürler efendim. Yardım elinizi uzattığınız için deprem bölgesindeki herkese yardım.
Mobizen şey premium indirin bundan.
Özellikle tabii bu işe gönlünü veren, ben her zaman söylüyorum, bu kara vagonlarla 1961'de Almanya'ya giden işçilerin çocukları, torunları bugün hele sadece ve sadece eşyalar değil, yüreklerini koyarak ülkemize gönderdiler.
Evet, buradan zaten bilirsiniz siz. Buradan şuraya indire basıyorsunuz arkadaşlar. Oradan zaten indiriyor. Başka şeyler de var ama bende olduğu için arkadaşlar. Heh.
Ben Hamburg Teşkilatımıza, UI'nin başta olmak üzere Başkanımız Ali Başkan'a gerçekten huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum.
Şimdi arkadaşlar şöyle bak Minecraft arkadaşlar.
Aynı zamanda bu trenimize tahsis eden kardeşimiz Adem kardeşimize gerçekten Teşekkür ediyorum.
Allah Allah, ben bir kere karakter yüklemiştim ya. Oturumu açmayı bir deneyeceğim arkadaşlar.
Ne yapıyorsun anne? Tabak mı takıyorsun?
Bırak Ahmet ya, kızartma kızartma her gün. Belki ablanlar gelmez bu akşam.
Maç. E-posta server.
Deprem enkazında başlayan bir dostluğun hikayesini getireceğiz ekrana şimdi de.
Arkadaşlar.
Mardin Büyükşehir Belediyesi'nin itfaiye personeli Gaziantep'in Nurdağ ilçesinde kurtardığı kediyi sahiplenip memleketine götürdü.
544 623
Enkaz ismi verilen kedi kurtarıcısının yanından bir an olsun ayrılmadı.
85 90.
Beraber uyuyor, beraber yemek yiyorlar. Oyun oynayıp yaşadıkları acı günleri unutmaya çalışıyorlar. Mardin İtfaiyeli Ali Çakas'la bu sevinli kedi Gaziantep'in Nurdağ ilçesinde tanıştı. Enkazdan çıkarılan kedi ve kurtarıcısı birbirlerini çok sevdi.
Vallahi açıldıysa arkadaşlar.
Öyle ki arama kurtarma çalışmaları esnasında hiç ayrılmadılar.
Ekip arkadaşları olarak iki kediyi de kurtardık enkaz altından. Onlardan bir tanesi de enkaz molozlarının arasından, o enkazın arasından çıkarmak bize büyük bir heyecan ve keyif kattı, mutluluk kattı ekip olarak.
Yok be, olmadı.
Enkazı da bu şekilde sahiplendim. Gel bakayım.
Mardin Büyükşehir Belediyesi'nin personeli olan Ali Çakas, görev süresi bitince memleketine döndü.
Şey olmuştur ya.
Enkaz adını verdiği kediyi de sahiplenip Mardin'e götürdü.
Kediyi oradan alıp Mardin'e götürdüm.
Allah Allah.
İkimiz de zor bir süreç geçirdik ve ikimiz birbirimize sarılarak bu travmayı atlatacağız.
Enkaz sahibi ortaya çıkarsa ona teslim edilecek. Çıkmazsa Ali Çakas'ın evinde yaşamına devam edecek.
Özbek sanatçı Şahcihan Corayev, Türkiye'ye bestelediği parçayla destek verdi. Sana gelen bana gelendir Türkiye sözleriyle gönül birliğini ifade etti.
Derdim derdim oldu bugün Türkiye.
Derdin derdim oldu Türkiye.
Özbekistanlı sanatçı Şahcihan Jorayev, asrın felaketinin ardından Türk halkıyla dayanışma mesajını bu kliple ortaya koydu.
Allah Allah.
Jorayev, yıkıcı depremlerin ardından Özbek şair Babur Babamurat'ın yazdığı, Abdülkerim Mirzayev'in de Türkiye Türkçesine çevirdiği şiiri besteledi. Parçanın klibinde depremden sonrası çekilen görüntülere yer verildi.
Olmuyor arkadaşlar ya. Normal oyuna yeniden karakter falan yükledim.
Sosyal medya hesabından paylaştığı eser büyük ilgi gördü.
Yani gerçek hayat modum vardı.
Depremden etkilenen ailelere stadyumunun kapılarını açan Arabam.com Konyaspor dikkat çeken bir paylaşım yaptı.
Allah Allah, ben şey yapmış mıyım ya?
Afetzede bir ailenin ayrılırken bıraktığı mektubu yayınlayan Yeşil Beyazlılar artık içleri duygulandırdı.
Ya bir tane arıyorum açmıyor anne ya.
11 ili sarsan büyük deprem felaketinin ardından futbol dünyası tek yürek yardıma koştu.
Çalışıyor mu acaba?
Destek için harekete geçen Arabam.com Konyaspor'da stadyum localarını afetzedelerin kullanımına açtı. Yeşil Beyazlı Kulüp bir süredir stadyumda misafir edilen bir ailenin ayrılırken bıraktığı mektubu sosyal medya hesabında paylaştı.
Nasıl bir şey olacak ama.
Depremzede ailenin mesajında şu ifadeler yer aldı. Dolapta kalan yiyecekleri oğlumun yolculukta yemesi için yanıma aldım. Helal edin. Buraya gelmek, sizleri tanımak ben ve ailem için çok güzeldi. İsmini bilmediğim ama yüzlerini asla unutmayacağım güzel insanlar. Hiçbirinizi unutmayacağız.
Anne.
Keşke başka şartlarda olsaydı.
Sen gittin ya anne.
Hı.
Fakat yine de iyi ki tanıdım sizleri.
Ben tıraş oldum.
Bizlere çok dua edin.
Hı.
İyi ki varsın Konyaspor.
Kahvaltımı da aldım.
Hayatımızı düzene koyunca yine görüşeceğiz.
Evet, umutlar, hüzünler, sevinçler, duygular aslında farklı da olsa deprem bölgesinde hayat bir şekilde devam ediyor.
Allah.
Oyuncağına sarılan bir çocuk da yaralı depremzedenin yeni koşullara uyum sağlamaya çalışıyor. Dünyanın gözü kulağı asrın felaketini yaşayan Türkiye'deyken haberle arkadaşlarımız Gonca Çetin ve Çağdaş Karadağ.
Abla ne mesaj at bakayım? Abla gelecek misiniz? Şu an Emre abi gelecek mi bu akşam da?
Ben zaten dünyayı oluşturmuştum arkadaşlar. Nerede depolama konu değil. Ana ne oldu la? Allah Allah. Hı. Buradan arkadaşlar buraya devam et yapın, sonra kaynaklara. Ana. Ne? Yaratıcı arkadaşlar. Buraya oluşturun.
Bu videoyu bitirdikten sonra arkadaşlar normal, bunu da çektim normal. Ev falan yapacağız. Burada devam ete basın hiçbir yere tıklamadan.
Okul üstlerini de ütüledim.
Teşekkürler anne. Annem de o arkadaşlar, annem de okul şeylerimi ütülemiş, üstlerimi. Yarın okul var arkadaşlar. Bu da olacak şimdi arkadaşlar. Oluyor zaten.
Oldu.
Evet, kaynaklar yüklemeyin. Hiçbir yere tıklamayın arkadaşlar.
Git abinin yanına.
Olacak şimdi arkadaşlar. Yanımda haydi diyecek ve oyuna gireceğiz. Arkadaşlar böyle bir şey çıkıyor ama bu koşmak arkadaşlar. Bu da şey yapıyorsun böyle. Böyle ilk kere tıkladım mı? Arkadaşlar. 2 dakika şuraya alalım. Ben videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz.